Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz olan Allah Celle Celaluhu'ya verdiği bütün nimetler için hamdolsun. Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlerin en büyük olanı, en azim olanı ve kıyamet günü cennete girmeye sebep olan en büyük nimet iman nimeti için Rabbimize hamdolsun. Bir insan Allah'ın emirlerine göre bir hayat yaşarsa bu dünyada, Müslümanca bir hayat yaşarsa eğer, o daha ölüm anındayken Allah ona meleklerini gönderir. Ve Fussilet suresinde geçtiği gibi melekler gelip o Müslümana der ki: "Ella tehafu ve la tahzenu ve ebşiru bil cenneti lleti kuntum tuadun." Melekler der ki: ey Müslüman korkma, üzülme. Allah'ın sana vaat etmiş olduğu, Allah'ın sana vereceği cennet nimetleri sevin ey Müslüman. Ve sonra o melek diyor ki bizler dünyada da senin dostunduk. Şu anda da bizler senin dostunuz. O melekler onu teselli eder elhamdülillah. Ve sonra o kıyamet koptuğu zaman, o melekler yine o Müslüman arkadaşlık yapıyor. Yine arkadaşlık yapıyor. Hesap yerindeyken Allah kitapları dağıttığı zaman eğer bir Müslüman kitabını sağ taraftan alırsa onun ağzından dökülen ilk sözler şöyle olacak Allah diyor. O kitabını okuyacak ve diyecek ki sevincinden gördüğü her insana ha umukrav kitabiye inni zanentu enni mulakin hisabiye fehuve fi işetin radiye fi cennetin aliye. Ey insanlar gelin gelin benim kitabımı okuyun diyecek sevincinden. Gelin benim kitabıma bakın. Allah ne güzel amellerimi kabul etmiş, büyütmüş de büyütmüş benden. Artık o sevinç içindedir. Rahat bir hayattadır. Yüksek cennetler içindedir. Ve devamlı meyve ağaçlarının yanında ve bütün nimetlerin içindedir. Ve o Müslüman o sevincin içindeyken cennetin kapısına gelecek. Cennetin 8 kapısı var. Ve Rabbimiz yine Kur'an'da buyurdu ki vel melâiketu yedhulûne aleyhim min kulli bab. Selamun aleykum bima sabertum fe ni'me ukbedar. Melekler diyecek ki selam olsun sana ey Müslüman. Hoş geldin. Tertemiz geldin. Selametle geldin. Gördün mü dünya hayatının sonu ne kadar hoş bitti senin için. Azıcık bir dünya hayatında yaşadın. 60 sene 70 sene bir hayat yaşadın. Onun 20 yılı uykuda geçti. 4-5 senesi lavaboda geçti. 15 senesi çocuklukla geçti. 20 yıl yaşadın dünyada epitopu. Gördün mü Allah senin iyilikleri nasıl kabul etti diye. Ve o Müslüman cennete ayağını atar atar atmaz onun ağzından ilk önce şu sözler çıkacak. O cennetin nimetlerini gördükten sonra diyecek ki Elhamdülillahillezî hedâna lihaza ve mâ kunna linehtediye levla en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Elhamdülillah diyecek. O Rabbime hamdolsun ki kendi fazlu ikramıyla beni bu cennete koydu. Ve dünyadayken bana uyarıcılar göndermişti, kitaplar, peygamberler göndermişti. Mutlaka o peygamberler doğru konuşmuştur, hak konuşmuştur diye. O diyor ki elhamdülillah Rabbim bana yol gösterdi. Eğer o dünyada bana yol göstermeseydi ben kendi kendime buraya gelemeyecektim. O böyle derken Rabbi olan Allah ona şöyle diyecek: Uristumuha bima kuntum ta'melun. Sen dünyada yapmış olduğun güzel amellere karşılık bu cenneti hak ettin Allah diyecek. Yani Rabbimiz diyor ki sen de gayret ettin. Sen de Müslümanca bir kavganın içinde bulundun. Müslümanca bir hayatın içine girdin. Bu cenneti kazanmak için gayret edin Allah diyor. İşte bu cennet senin amellerinden dolayı yaptığındır Allah diyor Celle Celaluhu. Ve sonra o Müslüman bir daha diyecek ki Elhamdülillahillezî ezhebe annel hazen inne rabbena legafurun şekur. O Rabbime hamdolsun ki diyecek, bendeki eziyet veren bütün şeyleri giderdi. Bütün sıkıntıları giderdi. O şekur olandır, şükrü kabul edendir. O rahim olandır, az amele çok mükafat verendir. Ve sonra o Müslüman diyecek ki ellezî hallena daral mukameti min fadli. Biz bu cennete artık istediğimiz yerde gezebiliyoruz. La yemessuna fiha nesabun ve la yemessuna fiha lugub. Artık bu cennete bize bir yorgunluk dokunmuyor. Bir bıkkınlık gelmiyor. İstediğimiz gibi burada yaşayabiliyoruz. Elhamdülillah. Ve o cennete girer gitmez Rabbimiz yine buyurdu ki ve ashabul yemini ma ashabul yemin fi sidrin mehdud ve talhin mendud ve zillin memdud. Artık onun her tarafında muz ağaçları var, kiraz ağaçları var, fışkıran pınarlardan sular var. Ondan sonra Rabbimiz buyurdu ki hurun in ke emsalil lu'lu'il meknun. Cennete giren insan için ceylan gözlü huriler var Allah diyor Celle Celaluhu. Lem yetmishunne kablehum insun ve la can. Allahu Ekber. Daha önce hiçbir insan bunlara dokunmamıştır. İlk defa bir insan bunlara dokunmuştur. İlk defa o eşine o cennete giren Müslüman hak etmiştir onu. Daha önce bir insan, bir cin buna dokunmamıştır. Subhanallah. İşte böyle bir cennet için Rabbimiz buyurdu ki limisli haza felyamelil amilun. Gayret edenler böyle bir yer için gayret etsinler. Eğer cennete girersen senin bedenin hastalıklardan emin olacak. Vücudunda kıl olmayacak. Bir daha tuvalete gitmeyeceksin. Bir daha uyumayacaksın. Bir daha yaşlanmayacaksın. Ebediyen genç kalacaksın. Bir daha yaşlanmayacaksın. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bize buyurdu ki bir insan cennete girerse onun yüzünde kıl olmaz. Onun yaşı 33 olur. Güzelliği Yusuf peygamber gibi olur. Onun lisanı Arapça olur. Ve ona sabah akşam rızıkları her taraftan ulaştırılır. İşte böyle bir nimet için, böyle bir cennet için koşturalım kardeşlerim. Koşturalım inşallah. Bu güzellikler, bu yeşillikler, bu nehirler dünyada Rabbimizin bize verdiği küçük nimetler. Birkaç zaman sonra yok olacak bunlar. Yok olacak. Ve Rabbimizin buyurduğu gibi vel bâkiyâtu salihat hayrun inde rabbike sevaben ve hayrun emela. Asıl olan, devamlı olan Rabbinin yanındaki nimetlerdir. Böyle bir nimete kavuşmak için, kazanmak için gayret edelim inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.